Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Morakniv bıçak bileyeceğiz. Bir de video yapayım dedim. Merak edenler belki vardır. Morakniv neymiş değilmiş. Şöyle yamuk mu oldu? Şöyle iyi herhalde. Şimdi şöyle bir kutusu var. Hepsi böyle mi geliyor bıçakların bilmiyorum. Bir arkadaş bilemeye yolladı. Hem de böyle bir tanıtım yapalım. Kutusunu açtığımızda <clears throat> şöyle bez bir çantada çıkıyor. Çıktı yani bu. Ee, bunun içinde de şöyle bele asmak için bir kütüklük. İçerisinde de böyle iki tane bıçak var. Şöyle gördüğünüz gibi biri çok küçük, biri çok büyük. Bakalım. Şöyle bir tanesi şu. Sanırım kemiksiz için olabilir. İnce. Çok küçük bir bıçak. Ee, sapı Fibrox. Victorinox'unkiyle aynı. İşçiliği çok iyi. Şuna bakalım. Şu kütüklük biraz şey. Şöyle şuraya kıvrılmış e, bıçağı sıksın diye sanırım. Yani çok basit bir şey. Şurası da masat asma yeri midir? Yoksa buradan bir ip geçirip ayağa mı bağlanıyor? Ee, bu ne içindir? Bunu ben bilemedim. Şurada şöyle bir delik var. Bilmiyorum. Basit. Kullanışlı mı değil mi? Allah muhafaza buna koyarken bunu delip de ayağa bile geçebilir bu bıçak. Çok şey gelmedi bana. Ee, çok güvenilir gelmedi bana. Şöyle büyük bıçak tutuyor da küçüğü ince olduğu için fena değil. Yani e, güzel düşünülmüş ama çok basit. Neyse, küçüklük işimiz değil. Şu küçük bıçaktan başlayalım. Boyunu bir ölçeyim bakayım.
Arkadaşlar on santim bir namlusu var. Şöyle genişliğe bakacak olursak iki santimde eni var. Ee, kalınlığına bir bakalım. bir yetmiş beş geliyor sırt kalınlığı. Oldukça ince. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Ee, bugüne kadar gördüğüm fabrikasyon bilemelerin içerisinde en mükemmeli diyebilirim. Yani al bunu kesime gir. En mükemmeli diyebilirim. Şöyle biraz yakınlaştıralım şunu da. Uzaktan uzağa konuşmayalım. Sanırım Tormek'te bilendi. Yani onun gibi bir şeyde bilenmiş bu. Elde böyle bir ağız çıkmaz. Biraz kaçıklık var ama yine de e, fabrikasyon bileme için mükemmel diyebilirim. Bugüne kadar gördüğüm en mükemmel fabrikasyon bileme. Yani çok iyi bilenmiş. Tabii üstüne sağlam bir polisaj vurulmuş bilendikten sonra. Yani ağız açıldıktan sonra çok e, güçlü bir polisaj vurulmuş. Polisajla birlikte ağzı da çok iyi parlatılmış. Kullanılmış bu bıçak. Evet, kullanılmış. Ama gayet güzel. Şu inceltmeyi biraz daha iyi yapabilirlerdi. Şunun ölçülerine bir bakayım. on sekiz sanırım. Evet, on sekiz santimlik bir namlu. Güzel bir profil. Şöyle üç buçuğa yakın üç nokta üç eni var. Sapı yine Fibrox. Ee, bunun sapı Victorinox'tan bir tık daha hoşuma gitti. Şöyle. Çok çapraz değil. Biraz daha az çapraz. Bu da bileme için güzel bir şey. Sırt kalınlığı oldukça kalın gibi. üç, evet. üç santim, yani üç milimden başlamış. üç milimden inceltmeye gidiyor. Bayağı kalın bir, kalın diyeceğimiz bir çelik. Sırtı el kesmesin diye taşlanmış. İşçilik olarak güzel. Ee, tabii çelik nedir değildir kullanmak lazım.
Uç tarafa doğru biraz daha inceltilebilirdi ama mukavemetli olsun diye böyle bıraktılar sanırım. Şimdi bu küçüğü e, iyi, bu bakayım. Bunu bilemeyeceğim. Buna bir deri masa atarım. Biraz kullanılmış ama ağzı hala iyi arkadaşlar. Tekrar bunu bilemeye ihtiyaç yok. Yani kendi bıçağım olsa bilemem. Niye bileyip bir daha ömrünü bitirelim. Gerek yok. Şimdi şu makineye bir takalım bakalım ne yapacak. Makine de bileyim dedim ama <clears throat> bazen makinede bu iş olmuyor. Bazen makinede bu iş olmuyor arkadaşlar. Çok iyi taşlaması var. Mükemmel bir taşlama yapmışlar. Yani işçilik olarak çok iyi arkadaşlar. Bakalım kaç derece bilenmiş bu. <clears throat> on iki buçuk on iki buçuk bilenmiş. Dediğim gibi tormek gibi bir şey de bilenmiş. Çünkü iç bükeyi yakaladım şu an burada. <clears throat> Şöyle bir bakacağım. Uç tarafı ne yapıyor?
Evet arkadaşlar, bileme işlemi bitti. Ee, bir bakayım şuna kaç derecede biledik. Ben ağzına göre ayarladım. Ee, önce bir şey yaptım ama sonradan açıyı değiştirmek zorunda kaldım. Bıçağın ağzına göre. Merak ettim orijinali kaçta bilemişler. <clears throat> on üç on üç yirmi altıda bilemişler. on üç bir taraf, on üç bir taraf bilemişler. Normal, iyi. Ee, yirmi yirmi beş derece arası iyidir. Şimdi şuna bir deri masat atalım. Önce bir temizleyeyim şunu.
Kalktı.
Yordu be. Evet arkadaşlar. <laughs> Alışkanlık işte, devamlı kıl testi yapıyorum ben. Her yani birkaç testimi yapıyorum. Ee, şu tırnaktan geçirerek cam gibi hiçbir yere takılmadan gelme testini bir kere yapıyorum. Çünkü bıçağın ağzında herhangi bir yeri e, iyi bilemedik olabilir. Gözden kaçmış olabilir. E, bu, bunun için o testi yapıyorum. Tırnak testimi yapıyorum. Tırnak testimden sonra e, şöyle kıl kalmadı da şuradan ufak bir keselim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yürütüyor. Yürütüyor. Şimdi ağzına hiçbir şey yapmadım. Aynı şekilde sadece üstünden geçtim. Harika oldu. Yani ele alan bunu hiç bilenmiş mi, bilenmemiş mi anlayamaz. Evet. Deri kesiyorum. Güzel. yirmi beş derece için iyi. Arkadaşlar bıçak sert. Yani <clears throat> e, yüksek karbonlu bir çelik yazıyor üstünde zaten. E, karbon oranı yüksek yazıyor. E, <clears throat> sert bıçak. Böyle sanki elli altı elli yedi H R C'lerde gibi alışkan oldu, alışık olduğum sertliklerden biraz fazla. Güzel, çabuk ağzı dönmez. İyi biley tutuyor ama uğraştırıyor. Gördüğünüz gibi bayağı zamanımı aldı. Çok ağzı bozuk olmadığı halde, açısını değiştirmediğim halde e, bayağı zamanımı aldı. Yani biraz ufak tefek darbe yemiş olsa <laughs> bayağı bir zaman alır yani bilemesi. Biraz da taşlarım tabii çok eskidi. Onun da e, şeyi var. E, çabuk aşındırmıyor. Onun da etkisi oldu tabii. Çok güzel bilendi. Harika bilendi. Niye harika bilendi? E, fabrikasyon olarak da açılı bilendiği için e, yani şu an bunu sahibi eline aldığı zaman diyecek ki sıfır bıçak almışım. Sıfır bıçak almışım. Hiçbir şey yok bıçakta.
Yani sıfır. Açısından açısında bilenmekte. Yani şuradan anlaşılıyor zaten bilenip bilenmedi. Yani hiçbir düşüş yok. Orijinal bir şey oldu. Sahibinin hayırlı olsun. Kazasız belasız kullansın. Tabii bu on sekiz santim olanı. on altısı. Ama profili çok güzel. Hoşuma gitti yani. Ee, dediğim gibi biraz sert bıçak. Böyle masat kullanmayı sevmeyenler için iyi bir bıçak. Tabii bilemesi biraz zahmetli olabilir. Diyeceklerim bunlar arkadaşlar. İşçiliği çok hoşuma gitti. Çok güzel bir işçiliği var. Ee, işçilik konusunda çok iyi. Ergonomi, tutuş hepsi çok iyi. Dediğim gibi masat kullanımı haricinde bıçak çok iyi. Masatta da çalışır, çalışmaz diye bir şey yok. Ama bilemesi biraz zahmetli. Fiyatı hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. Böyle bir bıçak tanıtalım dedik. Hem bilemesini yaptık hem tanıtmış olalım. Şunu da ağzını bantlayıp kaldıralım. Evet. Bant önemli arkadaşlar. Şöyle. Evet. İşlem tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.